Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte atom altı tanecikler adlı konumuzu işleyeceğiz. Öncelikle atom kavramımızın ne olduğunu bilelim arkadaşlar. Atom, proton, nötron ve elektron olmak üzere üç temel parçacıktan oluşmakta. Sol tarafta da görmüş olduğunuz gibi bir elektron ve çekirdeğimizin içinde ise protonla nötron yer almakta arkadaşlar. Bizim çekirdekle pek bir işimiz olmayacağından proton ve nötronu kullanmıyoruz. Bizim daha çok elektronlarla işimiz var. Lafı fazla uzatmadan proton, nötron ve elektronun özelliklerine geçelim arkadaşlar. Proton artı yüklü tanecik, nötron yüksüz tanecik, elektron ise eksi yüklü tanecikler arkadaşlar. İlk başlığımıza geçelim hemen. Atom numarası diyor arkadaşlar. Atom numarası arkadaşlar şu X'in sol alt köşesinde görmüş olduğunuz M harfiyle belirtilen yer. Yani X atomunda çekirdekteki proton sayısıdır. Şu M ile gösterilen yer. Şimdi bir, bir atom numarası diyorum, bir proton sayısı diyorum. Kafanız karışmasın. Atom numarasının diğer bir adı proton sayısıdır arkadaşlar. Diğer bir adı da çekirdek yüküdür. <clears throat> Bunun için X, e, X'in sol alt köşesindeki şu M ile gösterilen yer arkadaşlar atom numarası. Bunu bilelim. Nötr atom var bir de. Nötr atomda ise arkadaşlar atom numarası ile elektron sayısı birbirine eşitse biz bunlara nötr atom diyoruz. Yani atom numarasının diğer bir adı olan proton sayısı elektron sayısına eşitse biz bu atomlara ne diyormuşuz? Nötr atom arkadaşlar. Diğer bir başlığımıza geçelim hemen arkadaşlar. Diğer bir başlığımızda ise kütle numarası. Kütle numarasında da arkadaşlar proton sayısıyla nötron sayısını toplayarak kütle numarasını buluyoruz. Yeniden söylüyorum. Kütle numarasını bulmak için proton sayısıyla nötron sayısını topluyoruz. Burada ne demiş? Kütle numarasına nükleon sayısı da denir arkadaşlar. Kütle numarasına nükleon sayısı da denir kavramı bizim için önemli. Çünkü nükleon sayısı denen şu kavramı testlerde veya sınavlarda karşımıza çıkarsa ne diye şaşırmayalım. Kütle numarasının diğer bir adı. Proton artı nötrondan bulunuyor. Yukarıda da belirttik. Burada önemli bir bilgi, bilgi yer almakta arkadaşlar. Bunlar sınavda çıkarsa şaşırtma yapılabilir. Hemen söylüyorum. Bir atom verildiğinde atomun çekirdeğinde, çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı sorulduğunda proton artı nötrondan, toplam tanecik sayısı sorulduğunda ise proton artı nötron artı elektrondan bulunur. Şimdi buradaki önemli yer ne, neresi derseniz arkadaşlar ilkinde diyor ki atomun çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı. Bakın çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı. Bizim çekirdeğimiz içinde ne yer almaktaydı? İlk sayfada belirttiğimiz gibi proton ve nötron. Bunların e, toplam tanecik sayısı sorulduğuna göre bunların ikisini toplayarak buluruz.
Toplam tanecik sayısı sorulduğunda diyor bir de. Toplam tanecik sayısı sorulduğunda arkadaşlar bizim toplam kaç tane ta- taneciğimiz vardı? üç tane değil mi? Bunlar neydi? Proton, nötron ve elektron. İşte bunların üçünü toplayarak da bunların toplam tanecik sayısını bulmuş oluruz. Sınavlarda veya testlerde dediğim gibi karşınıza çıkarsa şaşırtma yapılabilir. Şaşırtma olarak sorulabilir. Bu tuzağa düşmeyelim. Diğer bir başlığımız iyon veya iyon yükü de denebilir. Arkadaşlar ne demiş? Proton sayısı elektron sayısına eşit değilse biz bu tür taneciklere iyon diyoruz. İyon artı veya eksi yüklü olabilir. İyon yükünü bulmak için proton sayısına elektron sayısını çıkaracağız. Şimdi hemen bir örnekle açıklayayım arkadaşlar. Şöyle bir, şuraya bir x çizelim. Proton sayısına on diyelim. Elektron sayısına on iki diyelim. Arkadaşlar ne demiş? Proton sayısına elektron sayısını çıkaracağız. Proton sayısına elektron sayısını çıkardığımız zaman biz kaç buluruz? ondan on iki çıkardığımız zaman eksi iki. İşte bizim bu eksi iki bulduğumuz yer bizim iyon yükümüz arkadaşlar. Hazır bu şekli çizmişken bir şekil daha çizmek istiyorum. Yine X olsun. Arkadaşlar şimdi bu X'teki şu sağ üst köşe bizim her zaman iyon yükümüz. Onun hemen altındaki elektron sayısı, onun karşısında yer alan proton sayısı, kısaltarak yazdım. Onun bir üstündeki nötron sayısı ve onun bir üstünde de kütle numaramız yer alıyor. Şimdi bir de bunda işlemler var arkadaşlar. Arkadaşlar sağdan sola doğru. Bu işlemler de şöyle gerçekleşiyor. İyon yüküyle kütle numarasını toplayarak proton sayısını buluyoruz. Proton sayısıyla nötron sayısını toplayarak da kütle numarasını buluyoruz. Bunlar önemli arkadaşlar. Testlerde soruları, bu tür soruları çözebilmek için bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için bunlar önemli. Şimdi diğer bir sayfamıza geçelim. Ne varmış? Anyon ve katyon. Arkadaşlar bunlar birbirine karıştırılabiliyor. Bu karışıklığı önlemek için size açık bunları açıklayacağım ve ardından da kısa yolumuz var. Onlarla e, daha kalıcı hale getirmeye çalışacağım. Anyonda ne demiş? Atom elektron alırsa oluşan eksi yüklü taneciklere anyon deniyormuş. Şimdi hemen e, şekilde gösterelim. Yine bir X çizelim. X'imizin proton sayısı altı olsun. Elektron sayısı da on olsun. Şimdi e, proton sayısını altı bulabilmemiz için e, onla kaçı toplamamız gerekiyor arkadaşlar? Eksi dört değil mi? İşte e, eksi dört bu iyon yükümüz. Bizim bu iyon yükümüzü değil mi? İyon yükümüz. Eğer eksi yüklüyse ne demiştik? Anyon. İşte bu eksi dört eksi yüklü olduğu için biz buna anyon diyoruz.
Burada da bir bilgi vermiş. Elektron sayısı proton sayısından büyüktür anyonda. Bakalım elektron sayımız on, proton sayımız altı. Katyona geçelim hemen. Katyonda atom elektron verirse demiş. Oluşan artı yüklü tanecikleri denir. Burada da artı önemli. Bakın burada eksiydi, burada artı. Hemen bunu da şekilde gösterelim. Ee, proton sayımıza on iki diyelim. Elektron sayımıza on diyelim. Şimdi arkadaşlar bizim e, proton sayısını on iki bulabilmemiz için onla neyi toplamamız gerekir? Artı iki değil mi? İyon yükümüz bizim artı iki. Bizim e, bu artı ikideki yükümüz ne? Artı. Bunun için bunu, bu katyon. Ne demiştik? Artı yüklü tanecikleri biz katyon diyoruz. Burada da bir bilgi var. Proton sayısı elektron sayısından büyüktür. Bunun tam tersi. Bakalım. Proton sayımız kaç? on iki. Elektron sayımız on. Şimdi kısa yolumuza geldik. Kısa yolumuzda da arkadaşlar ne demişiz? Arkadaşlar katyon kelimesinde şu T harfini biz e, aklımızda artı olarak e, canlandırırsak veya artı olduğunu aklımıza getirirsek katyonun artı olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Bakın katyon kelimesindeki T harfi bize artıyı hatırlatsın. İşte katyonun artı olduğunu buradan bulalım. O zaman geriye anyona ne kalıyor? Eksi. Kısa yolumuz bu. Şimdi e, çap büyüme ve küçülme olayları var arkadaşlar. Çap büyüme ve küçülme olaylarında elektron alırsa arkadaşlar çapımız büyüyor. Çap büyür veya artar arkadaşlar. Eğer elektron verirse de çap küçülür arkadaşlar. Veya çap burada artar dedik, burada da azalır. Yazamadım tam olarak, biraz alanımız dardı. Şimdi e, çap büyüme ve küçülme olaylarına hemen bahsedeyim örneklerle. Arkadaşlar çap büyüme olayı şöyle gerçekleşiyor. Burada bir çekirdeğimizin olduğunu düşünelim. Etrafında çapımız var. Burada elektronlar var. Şimdi arkadaşlar bu e, bu şekilde dışarıdan bir elektron gelirse bir çap daha ekleniyor ve elektron oraya yerleşiyor. İşte bizim e, bir tane çapımız varken elektron olarak bir tane daha çap eklendi değil mi? İşte bu elektron e, çapın büyümesi anlamına geliyor. İşte çap büyüme olayı böyle gerçekleşiyor. Çap küçülme olayı da şeklimiz böyleyken şu en dıştaki elektron başka bir yere gittiği zaman en dıştaki çapı yok olarak sayıyoruz. Yani en dıştaki çapı siliyoruz. E geriye kaç, bir tane kaç çapımız kalıyor? Bir tane. İşte iki çaplıyken bir, çap, e, bir tane elektron başka bir yere giderek çapımızın biri siliniyor. İşte çap küçülme olayı da bu. Arkadaşlar elektron alırsa yukarıda ne demiştik? Eksi olur. Eksi olunca da anyon oluyordu.
Elektron verirse ne oluyordu? Artı oluyordu. Bu zamanda bu sefer de katyon oluyordu değil mi? İşte çap büyüme küçülme böyle. Şimdi diğer bir sayfamıza geçelim hemen. Bu sayfamızda da önemli bilgilerimiz yer almakta. Ne demiş? Bir atomu iyon haline geçirirsek çekirdeğe dokunmuyoruz arkadaşlar. En başta ne demiştik? Çekirdeğe dokunmuyoruz arkadaşlar. Bizim işimiz daha çok nelerle var? Ee, elektronlarla olduğundan çekirdeğe dokunmuyoruz. Çekirdeğin içerisinde ne vardı? Proton, nötron. Bunlara dokunmuyoruz. Ee, nötron sayısına da dokunmuyoruz. O zaman e, kütle numarasına da dokunmuyoruz. Sadece arkadaşlar elektronlarla işimiz var. Elektron alıp verme işiyle. İkincisinde ne demiş? Elektron sayısı değişir. Zaten az önce dedik elektron alıp verme durumları olduğu için elektron sayısı da muhtemelen değişir. Fiziksel ve kimyasal özellikleri değişir. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Arkadaşlar çekim, çekirdeğe dokunmadığımıza göre çekirdeğin çekim gücü de değişmez. Tanecik çapı değişir. Az önce belirttik, çap, büyüme ve küçülme olayları gerçekleşir. Birim elektron başına uygulanan çekim gücü değişir. Ve son olarak toplam tanecik sayısı değişir. Şimdi bir önemli bilgi daha var. Burada ne demiş? Kimyasal özellikler ne zaman değişir ve fiziksel özellikler ne zaman değişir? Burada da bununla ilgili bilgi var. Kimyasal özellikler ne zaman değişir? Hemen okuyalım. Proton ve elektron sayısına bağlıdır. Proton ve elektron sayısına bağlıdır. Biri farklı olursa taneciğin kimyasal özelliği değişir. Yani proton ve elektron sayısına bağlı. Fiziksel özellik ne zaman değişirmiş? Kimyasal özellikten farklı olarak proton sayısı, elektron sayısı ve nötron sayısına bağlıdır. Biri farklı olursa taneciğin kimya fiziksel özelliği değişir. Yani kimyasal özellikten farklı olarak proton sayısı, elektron sayısı ikisinde de değişiyor. Ama fiziksel özellikte bir de nötron sayısı ona bağlı. Eğer bu üçünden biri değişirse fiziksel özelliği değişiyor. Şimdi sözel olarak bırakmayalım bunu. Bir de örneklerde görelim. Daha akılda kalıcı olsun. Hemen örneklerimizi çözelim arkadaşlar. İlk örneğimizde e, boşluklarımızı doldurmamız, doldurmamızı isteniyor. Şimdi kimyasal özellikle az önce ne demiştik? Proton ve elektron sayısına bağlı. Fiziksel özellikle de proton, nötron ve elektrona bağlı. Şimdi hemen çözelim sorumuzu. Fiziksel özelliğine bakalım. İlk olarak proton sayısına bakalım. Proton sayısı kaç? İlkinde altı. İkincide de altı. O zaman e, proton sayılarımız aynı. Tamam, bunda sorun yok. Nötron sayımıza bakalım. Aa, bakın burada sekiz iken burada altı. O zaman e, fiziksel özelliğimiz farklı diyoruz. Yazalım buraya. Fiziksel özelliğimiz farklı. Ne demiştik? En az biri farklı olursa bu üçünden e, fiziksel özelliğimiz farklı oluyor. Şimdi de kimyasal özelliğimize bakalım. Kimyasal özellikleri ne önemliydi? Proton ve elektron sayısı. Proton sayılarına bakalım. altıya altı. Elektron sayısına bakalım. Burası altı ise burası da altı olur. Burası sıfır olur. Bunda da aynı şekilde olur. O zaman elektron sayılarımız kaçmış? altıya altı. Proton sayıları eşit. Elektron sayıları da eşit olduğuna göre kimyasal özelliklerimiz de aynı diyoruz arkadaşlar.
Bir örnek daha çözelim. Fiziksel özellikler ve kimyasal özelliklere bakacağız gene. Ee, fizik özelliğimize bakalım. Öncelikle neydi? Proton sayısı. Bak bu unutmuyoruz. Bu formül çok önemli. Proton sayımıza bakalım. on altıya on altı. Aynı, tamam. Ee, neydi? Nötron sayımız. Nötron sayımız on altıya on sekiz. İşte burada uyuşmadı. O zaman fiziksel özelliğimiz farklı diyoruz. Üçünün de uyuşması gerekiyordu. Biri uyuşmayınca farklı oldu. Kimyasal özelliğimize bakalım. Neydi? Proton sayısına bakalım. on altıya on altı. Tamam, bu uydu. Ee, elektron sayımıza bakalım. on altıya on sekiz. Uymadı. O zaman kimyasal özelliği de farklı. Neymiş? Fiziksel özelliği de farklı, kimyasal özelliği de farklı çıktı. Şimdi diğer bir başlığımız olan atom türlerine geldik. Arkadaşlar atom türlerinde e, izotop atom ilk olarak. İzotop atomda neymiş? Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı ve kimyasal özellikleri, özelliği aynı, fiziksel özelliği farklı. Bakalım proton sayımız aynı diyor. Proton sayısına bakalım, on yediye on yedi. Evet, proton sayısı aynı, nötron sayısı on sekize yirmi. Nötron sayısı farklı, o zaman buna izotop atom diyebiliriz. Kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklı. Bunlara bakmaya gerek yok. Zaten üstte örnek, e, örnekle anlattık. Fiziksel ve kimyasal özelliklerin farklı olup olmadığı ile ilgili örnekler çözdük. Bunu anlatmamıza gerek yok. Diğer başlığımıza geçelim hemen. İzoton atom. İzoton atomda ise nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı ve fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. Nötron sayılarına bakalım. yirmiye yirmi. Ne demiş? Aynı. Evet, aynı. Proton sayıları farklı. on dokuza yirmi. Evet, farklı. O zaman bunlar izoton atom. Buna izoton atom diyebiliriz. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. İzobar atoma geçelim. İzobar atomda kütle numaraları aynı. on dörde on dört. Proton sayıları farklı. yediye altı. O zaman biz bunlara izobar atom diyebiliriz. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. Bakmaya gerek yok. Az önce de dedik. Şimdi bir diğer başlığımız izoelektronik, pardon kağıt. İzoelektronik atom. Proton sayıları farklı. Proton sayıları on üçe on bir. Evet, farklı. Elektron sayıları aynı. Elektron sayılarına bakalım. ona on. Evet, aynı. E, o zaman biz bunlara izoelektronik atom diyebiliriz. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. Buna bakmaya gerek yok. Son başlığımız arkadaşlar e, allotrop maddeler. Allotrop maddelerle ilgili hemen kısaca bir bahsedeceğim ve ardından dersimizi bitireceğim arkadaşlar. Allotrop maddelerde arkadaşlar aynı atomların birbirine farklı şekilde bağlanmasıyla oluşan maddelerdir. Fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri ise genellikle aynıymış. Şimdi e, bunları hemen karşılarına ne olduklarını yazalım, bitirelim dersimizi. Şu C arkadaşlar elmas grafit. Elmas Grafit. O ile gösterilen oksijen, ozon. S ile gösterilen arkadaşlar rambik kükürt. Rombik mi? Rambik kükürt. Uzatma yazayım kükürt. Ve monoklinik kükürt. Monoklinik kükürt. P ile gösterilen de beyaz fosfor ve kırmızı fosfor. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.